Bursa'nın Orhaneli ilçesi Harmancık yolu Meyran mevkiinde dün çıkan ve kısmen kontrol altına alındıktan sonra bugün yeniden alevlenen orman yangınına FETÖ'cü eski askerin neden olduğu ortaya çıktı. Vatandaşlar tarafından ormanda görülen ve aracının kasasında benzin bidonu bulunan Ufuk Aytekin şikayet üzerine gözaltına alındı. Ufuk Aytekin'in iki bin on dokuz yılında FETÖ soruşturması kapsamında ihraç edildiği tespit edildi. İfadesi alınan vatan haini ömür boyu cezaevine girmek istediğini, bu nedenle dün akşam akaryakıt istasyonundan aldığı benzinle ağaçları tutuşturduğunu itiraf etti. Benzinlikte güvenlik kameralarına yansıyan görüntülerde sıfır üç H K yüz seksen dört plakalı kamyonetle petrol istasyonuna gelen şüpheli şahıs önce marketin önünden beş litrelik su şişelerini alarak içlerindeki suları saksıdaki çiçeklere döktü. Daha sonra pompaya geçen şahıs iki adet pet şişeye doldurttuğu benzini kamyonetin kasasına koyarak benzinlikten ayrıldı. Gözaltındaki Ufuk Aytekin'in Bursa İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından sorgulandığı, yeni gözaltılar olabileceği öğrenildi. Ayrıca psikiyatri kaydı bulunan Aytekin'in sözlü ifadesinde de iki bin yirmi bir yılında astsubaylıktan ihraç edildikten sonra çeşitli işlerde çalıştığını, ruhsal sıkıntılar yaşadığı ve psikiyatri ilaçları kullandığı, bir an şeytana uyarak ilçe merkezinde bulunan petrol istasyonundan bidonla benzin aldığını, kendi arabasıyla Kışmanlar Parkı'na giderek ağaçları tutuşturduğunu söyledi.